Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üç dört beş A Y T matematik kitabımızda parabolün Ö S Y M tadında dört testini çözüyoruz. İlk sorumuza hemen başlayalım. İki kulesi arasındaki uzaklığı sekiz yüz metre olan bir asma köprü yapılacaktır. Kulelerin köprü üzerine kalan kısımlarının uzunluğunun yüz metre olduğunu vermiş. Buradaki uzunluklar yüz metre. Kuleler arasında kullanılacak asma kablonun parabol şeklinde ve kulelere eş uzaklıktaki köprü merkezinin askının dört metre uzunluğunda olması planlanıyor. Şimdi eş uzaklıktaki dediğine göre o zaman burasının zaten bize tepe noktası olduğunu söylemiş ve tepe noktasının olduğu yerden de bunların dört yüz metre dört yüz metre eşit uzaklıkta burada kuleleri vermiş. Kulelerin uzunluğunu da yüz metre olarak veriyor. Köprü merkezinden yüz metre uzaklıktaki askıların uzunluğu nedir? Şimdi biz öncelikle bu parabol eğrisinin denklemini bulmaya çalışalım. Şöyle diyeceğiz, burası tepe noktası olduğuna göre tepe noktasının koordinatları için şimdi şöyle yapalım, tam iki eşit parçaya ayırdığı yerde, yani tepe noktasının olduğu yerde simetri eksenimizi çizdik. Ve hatta bu simetri ekseni tam buradaki y eksenimiz olsun, buradaki köprümüz de x ekseni olsun. Yani şuradaki değerimiz orijin, dolayısıyla tepe noktasının koordinatları ne olacak? Apsisi sıfır, ordinatı ise burası dört metre olduğu için sıfıra dört tepe noktamızın koordinatları gelecek. Şimdi tepe noktasını biliyorsak o zaman biz tepe noktasını kullanarak, yani şu denklemi kullanacağım. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k ifadesini kullanarak başlayalım. Y eşittir a çarpı r'si sıfır, x eksi sıfırın karesi artı k değerimiz de dört geldi. Daha sonra buradaki a'yı bulabilmek için bir noktaya daha ihtiyacımız var biliyorsunuz. Bunun için de ne yapalım? Mesela burada dört yüz metre uzaklıkta ve yüz metre uzunluğunda kuleler var. E o zaman buradaki, şimdi ben kulenin en tepe noktasına baktığım zaman buradaki noktaya A dersem A'nın koordinatları ne olacak? dört yüz metre buradaki apsisi, yüz metre ise ordinatı olacak. Yani dört yüze yüz bizim A noktamızın koordinatları ve parabolün üzerinde olduğuna göre parabolü sağlamak zorunda. Y yerine yüz, X yerine de dört yüz yazacağım. Şöyle gelecek o zaman yüz eşittir A çarpı. Buradaki zaten x eksi sıfırdan burası sıfır gidecek ve x'in karesi gelecek. Yani burası direkt dört yüzün karesi artı dört. Karşı tarafa aldık, doksan altı eşittir A çarpı dört yüzün karesi. Bunu da hatta paydaya alırsak A değerimiz doksan altı bölü dört yüzün karesi olacak. Denklemde tekrar A yerine yazalım. doksan altı bölü dört yüzün karesi çarpı x kare artı dört geldi. Şimdi artık denklemi bulduk. Benden istediği noktaya bakalım. Köprü merkezinden yüz metre uzaklıkta. Yani köprü merkezi burası. Köprü merkezinden yüz metre uzaklıkta ki noktamız B noktası olsun. E o zaman B noktasının apsisi yüz metre uzaklıkta olduğu için, yani apsisi yüz, ordinatını istiyor benden ki buradaki B noktasının diyor. Burada şöyle diyelim, hatta B noktamız şurası olması lazım. B noktasının koordinatları apsisi dört yüz, ordinatı ise buradaki uzunluğu olacak. Dolayısıyla benden bu uzunluğu istiyor. Şimdi bu o zaman ne diyeceğim? B noktasının apsisi yüz olduğuna göre x gördüğüm yere yüz yazacağım ve denklemdeki y'yi bulmaya çalışacağım.
Y eşittir doksan altı bölü dört yüzün karesi çarpı x yerine de yüz yazdık, yüzün karesi artı dört. Burada sadeleştirdiğimiz zaman şöyle gelecek aslında. Biz bunları dört yüzün karesini şöyle yazabilirim. dört yüz çarpı dört yüz. yüzün karesine yüz çarpı yüz dediğim zaman direkt sadeleşmiş olacaklar. Hatta buradaki değerimiz doksan altı bölü on altı artı dört gelecek. Bunları da sadeleştirdik. Buradan da altı geldi. altı artı dörtten de on metre olarak köprünün uzunluğunu, yani buradaki yüz metre uzaklıktaki askının uzunluğunu bulmuş olacağım ve doğru cevabımız da B şıkkı gelecek. İkinci soruda A B'nin iki katı B C eşittir demiş. Hemen şöyle yapalım. A B uzunluğuna M dersek o zaman B C uzunluğumuz iki M kadar olacak. Daha sonra burada doğru denklemini bize vermiş. O zaman doğru denklemini biz biliyorsak hemen onu kullanalım. Y eşittir x bölü iki artı birde. X yerine sıfır yazarsam y değerim bir gelecek. Yani buradaki x'i sıfır, y'si bir olan noktamız buradaki doğrunun sonuçta kesiştiği nokta B noktası. Koordinatları sıfıra bir. O zaman buradaki O B uzunluğu bir birim geldi. Daha sonra y'ye sıfır yazdığımız zaman x bölü iki artı biri sıfıra eşitledik. Burada da x bölü iki eşittir eksi birden. X değerimiz de eksi iki geldi. Yani eksi ikiye sıfır noktası. O da nedir? A noktası. Eksi ikiye sıfır. Dolayısıyla buradaki A O uzunluğu da iki birim geldi. Daha sonra şimdi ben bu e, parabolde mesela burada parabolün eksi beş noktasından geçtiğini görüyoruz. Yani x'i sıfır, y'si eksi beş. Dolayısıyla ben parabolde x yerine sıfır yazdığım zaman c'sinin eksi beş olduğunu buluyorum. Dolayısıyla parabolün denklemi şöyle geliyor aslında. Ax kare artı bx eksi beş. Bu şekilde parabol denklemimiz var. Şimdi doğru denklemi üzerinden de şöyle yapalım. Doğrunun geçtiği A noktasını, B noktasını bulduk. C noktasını da bulabiliriz burada. Nasıl yapacağız? C noktasının koordinatlarını bulmak için burada x eksenine bir dik indirdiğim zaman C'nin koordinatlarını bulmak için O D uzunluğunu ve C D uzunluğunu, C hatta bizim yeni noktamız E olsun. C E uzunluğunu bulmam lazım. O E ve C E uzunlukları C'nin koordinatlarını verecek. Bunun için de şöyle yapacağım. Burada bir üçgenimiz var. Hatta M, iki M değerlerini de biliyoruz. Benzerlik kullanabiliriz aslında. Burası M, burası iki M, burasının bir, burasının iki olduğunu biliyoruz. Şimdi benzerlik yaptığımız zaman birin yani bir M'nin üç M'ye oranı, dolayısıyla birin yine aynı şekilde benzerlik oranı yaptığımız zaman buradaki uzunluğun buradaki uzunluğa oranı olacak. birin üçe oranı olduğu için burası aynı şekilde üç geldi. Aynı şey burada geçerli. Şimdi burada M'ye iki M, M'ye üç M vermiş ya. Burada da ikiye bunun tamamı gelmesi lazım. Yani iki katı gelecek. Dolayısıyla dört olmalı ki ikinin altıya oranı M'nin üç M'ye oranına eşit geliyor. Bu şekilde bu uzunlukları bulduk. Dolayısıyla şuradaki O E uzunluğu dört, C E uzunluğu da üç geldi. O zaman C noktasının koordinatları nedir? Apsisi burada dört, ordinatı ise üç oldu.
Şimdi C noktasının koordinatlarını da biliyoruz ve bu C noktası ile A noktası parabolün üzerinde olduğuna göre parabolü sağlamak zorunda. İki noktayı da kullanacağım. A noktasını yazdığımız zaman A noktasının koordinatlarını parabol denkleminde yazıyorum. X gördüğüm yere eksi iki yazacağım. Eksi ikinin karesinden dört, dört A, eksi iki B, eksi beş eşittir sıfır. Buradan da dört A eksi iki B eşittir beş geldi. Aynı şekilde dörde üç noktasını kullanacağım. X gördüğüm yere dört yazıyorum. on altı A artı dört B eksi beş eşittir Y'si de üç. Düzenlediğimiz zaman burada da şöyle gelecek. on altı A artı dört B eşittir sekiz. Hatta dörde böldüğümüz zaman dört A artı B eşittir iki geldi. Şimdi ben bunları yok etme metodunu uygulayarak A ya da B'yi yok etmeye çalışalım. Ki burada A'yı, pardon bizden B'yi istediğine göre A'yı yok edelim. Şöyle yapalım. Eksi ile çarptığım zaman dört A'lar gitti. Buradan eksi üç B eşittir üç geldi ve B değerimizi de eksi bir olarak elde ettik. Yani doğru cevabımız A şıkkı oldu. Üçüncü soruda tepe noktasına koordinatları R K olan ve iki farklı gerçel kökü bulunan bir parabol denkleminin baş katsayısı A sabit terimi C olmak üzere demiş. Eşitsizliklerini vermiş. A, B, C sayıların işaretlerini bizden sırayla istiyor. Şimdi burada e, denklemimizin baş katsayısı A sabit terimi de C vermiş ya. Hemen o denklemi şöyle oluşturalım. Y eşittir ax kare artı bx artı c. A çarpı C'yi vermiş. A çarpı C yani C değerini biz nerede kullanırız? Kökler çarpımında. Köklerimizde iki farklı olduğuna göre biri x bir, biri x iki, x iki olsun. Kökler çarpımı dediğimiz zaman nedir burada? C bölü A. Şimdi A çarpı C pozitif olduğuna göre o zaman C bölü A da pozitiftir değil mi? Yani burada ya ikisi de negatif olacaktır buradaki değerlerden ya da ikisi de pozitif olacaktır. Çarpımları pozitif gelecek. Aynı durum bölümde de geçerli. O zaman her türlü kökler çarpımımız pozitif. Peki kökler çarpımı ne zaman pozitif olabilir? Köklerden ikisi de negatif olursa olur ya da ikisi de pozitif olsa olur. İki durum buradan geldi. Bir de tepe noktasını yorumlayalım. Şimdi R çarpı K değerinin sıfırdan küçük olduğunu söylüyorsa ya R negatif K pozitiftir ya da tam tersi, burası pozitif burası negatiftir. Buna göre olabilecek durumları inceleyelim. Mesela köklerimizin negatif olma durumunu düşünelim ve kollar da yukarıya doğru olsun. Bu sağlıyor mu? Şimdi buradaki köklerin ikisi de negatif, yani çarpımları pozitif geliyor. Köklere bakalım, yani tepe noktasına bakalım. Buradaki değerimiz R değeri, burası K değeri. R değeri burada negatif geldi, K değeri negatif. Dolayısıyla R ile K'nın çarpımı pozitif oldu. Bunlardan birini sağlamamış oldu. Bu şartlarda alamam. Peki şöyle olur mu? Yine aynı şekilde ikisi de negatif olsun, kollar aşağıya doğru olsun. Kökler negatif, çarpımları pozitif geldi. R değerimiz burada, K değerimiz burada. R değerimiz negatif, K değerimiz pozitif. Dolayısıyla buradaki çarpımı sağlamış oldu. Yani bu şekilde olabilir parabolümüz.
Peki pozitif tarafta olma durumunu inceleyelim. Şöyle gelir mi? Köklerin çarpımı pozitif. R değerimiz burada, K değerimiz burada. R pozitif, K negatif. O zaman yine bu şartı sağladı. Bu şekilde de gelir. Peki şöyle olur mu? Hemen bakalım. Kökler çarpımı burada pozitif gelmiş oldu. R değerimiz pozitif, K değerimiz de pozitif. Çarpımları pozitif oldu. Ama R K'nın sıfırdan küçük olmasını istedik. Bu şekilde olmaz. Yani olabilecek durumlar bunlar. Şimdi buna göre yorumlayalım. Bizim elimizdeki ihtimaller neler geldi? Burada ikisi de köklerden, kökleri ikisi de negatif oldu. Ya da kökleri ikisi de pozitif. Eğer kökler negatifse R değerimiz burada tepe noktası şöyle gelmiş olacak. R değerimiz negatif, K değerimiz pozitif. Burada da eğer köklerimiz pozitif değerlerse R değerimiz pozitif, K değerimiz negatif. Şimdi A'ya bakalım. A artı R demiş. İki ihtimalde burada sağlaması lazım. A ve R değerleri. Şimdi baş katsayısı buradaki aşağıya doğru olduğu için A sıfırdan küçük, yani A negatif, burada da A pozitif. A değerinin bu öncelikle birinciye bakalım, sonra ikinci duruma bakalım. Birinci durumda A değerimiz pozitif, yani şuradaki değerimiz pozitif. R değerimiz de burada pozitif almış olduk. Şurası negatifti. R değerimiz de pozitif, yani buradaki çarpım pozitif geldi. K eksi C. K'yı burada negatif aldım. C'yi ise buradaki C değerimiz ise neydi? İkisi de sağ tarafta olduğu için C'yi ise pozitif aldık. Önünde de eksisi olduğu için burası da eksi geldi. Dolayısıyla toplamlarından eksi. Artı ile eksinin çarpımından da A değerimiz eksi oldu. Şimdi aynısını burada da aynı şekilde kullanmam lazım. Yani bunda da bir kontrol edelim. İkinci durumda da kontrol edelim. İkinci duruma baktığımız zaman A değerimiz negatif, R değerimiz pozitif. Pardon, R değerimiz de negatif. Dolayısıyla buradaki toplam ikisi de negatif olduğu için negatif geldi. K eksi C. K değerini burada pozitif aldım. İkinci denkleme, ikinci parabole bakıyorum. K değerimiz pozitif. Şurası pozitif geldi. C değerimiz ise buradaki C değerini kökler çarpımını zaten buradaki ifademize baktığımız zaman ikisi de sıfırdan küçük olduğu için C değerimiz de negatif gelmiş oldu. E, C değerimiz negatifse o zaman buradaki ifademizi eksiyle çarptık, artı. Burası artı geldi. Artı ile eksinin çarpımından da eksi. Yani aslında ister birinci ister ikinci parabolü kontrol edin, aynı şey gelecektir. İkisini de zaten sağlayan değerleri aldık. B'ye bakalım şimdi. A'yı bulduk. B'ye bakalım. Mesela ben birinci parabol üzerinden gitmek istiyorum. Fark etmiyor dediğim gibi. A değerimiz pozitif. Burada R değerimiz ne, yine pozitif geldi. Çarpımları pozitif oldu. C değerimize baktığımız zaman kökler zaten pozitif olduğu için kökler çarpımı buradaki değerimiz yine aynı şekilde pozitif gelecek. Yani burada şöyle diyelim, A çarpı C zaten buradaki değerimiz pozitifti. Köklerimizin burada kollar yukarıya doğru olduğu için burası artı, burası da artı olmak zorunda. Yani C değerimiz pozitif, K değerimiz ise negatifti. Çarpımlarından eksi geldi. Eksi ile eksinin çarpımından artı oldu. Artı ile artının toplamından da artı. B'yi de bulduk. A çarpı K. A'yı pozitif almıştık. K değerimiz ise negatifti. Çarpımlarından negatif geldi. Yani eksi artı eksi olacak. O da bize C şıkkında verilmiş.
Dördüncü soruda A elemanıdır reel sayı sıfırdan farklı olacak şekilde demiş. B, C reel sayılar, fx fonksiyonu vermiş. M N kapalı aralığındaki görüntüsü F N F N olduğuna göre tepe noktasının apsisi de T X verilmiş. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi şöyle söyleyelim. Burada öncelere tek tek baktığımız zaman A'nın sıfırdan büyük olma durumuyla başlayalım. Burada parabolümüzün tepe noktası, yani burada kollar yukarıya doğru olduğunda şöyle bir parabol olduğunu düşünelim. Tepe noktasının apsisinin T X olduğunu vermiş. Burası tepe noktası ise buradaki değerimiz T X. Şimdi M N kapalı aralığında dediğine göre demek ki M değeri N'den küçük. E, bunlara karşılık gelen F M ve F N değerleri de bu şekilde. F M de F N'den küçük gelecek. Bunların görüntüsü, yani öyle bir M değeri yazacaksın ki M N sıralamasına uyacak ve görüntüsü de M'nin görüntüsü N'nin görüntüsünden küçük olacak. Bu nasıl olabilir? Mesela buradaki değerimiz de şöyle söyleyelim. Mesela sağ tarafta olduklarını düşünelim. Tepe noktasının sağ tarafında olsalar, M burada olsa, N burada olsa M'nin görüntüsü burada negatif bir değer gelecek. N'nin görüntüsü burada pozitif bir değer gelecek. Dolayısıyla M'nin e, buradaki F M değeri F N değerinden küçük. Burası F M, burası F N gelecek. F M F N'den küçük, M de N'den küçük. Bu şekilde sağlıyor. Ve böyle olursa demiş, ise demiş T X ile M arasındaki mesafe, T X ile M arasındaki mesafe burası, T X ile N arasındaki mesafe burası. T X ile M arasındaki mesafe T X ile N arasındaki mesafeden küçüktür. Evet, bu şekilde sağlamış oluyor. Şimdi burada şöyle olabilir mi? Bunların ikisinin sol tarafta olma durumu var mı? Ona bakalım. Yani buradaki ifademizde şöyle gelmiş olsalar yine T tepe noktası burada, T X değerimiz burada. Şimdi M N'den küçük gelecek. Mesela ikisinin de sol tarafta olduğunu düşünelim. M değeri burada, N değeri burada olmuş olsa M'nin görüntüsü burada, N'nin görüntüsü burada olacak. Dolayısıyla F M değeri F N değerinden küçük olmaz. Bu şekilde değil. Sağ tarafta olacakmış ikisi de. Bu şekilde aldık. Peki e, ikisinde biri sol tarafta biri sağ tarafta olma durumu var mı? Hemen onu da kontrol edelim. Mesela şöyle geldi. Tepe noktası burada. T X burada. M burada. İşte N'nin de mesela burada olma durumunu düşünelim. Şurada da bir N değeri olsun. M'nin M'nin aldığı değer burada. N'nin aldığı değer burada. Şimdi bu şekilde olduğunda evet M değeri F M değeri F N değerinden yine küçük gelmiş oldu. Ve böyle olduğunda demiş T X ile M arasındaki mesafe T X ile N arasındaki mesafeden küçük olacak. Şimdi böyle olabilir mi? Bu şartlarda M N sıralaması olur mu? T X ile şurası T X'ti. T X ile M arasındaki mesafe T X ile N arasındaki mesafeden küçüktür. Şimdi bunlar eşit de olabilirler ya da şöyle de olabilirdi. Mesela N değerimizi biz şurada da almış olabilirdik. Dolayısıyla buradaki aradaki mesafe buradaki aradaki mesafeden büyük olmaya da bilirdi. Bunun için kesin bir şey söyleyemeyiz. Yani T X ile M arasındaki mesafe T X ile N arasındaki mesafeden kesin küçüktür diyemem. Dolayısıyla bu şekilde de gelemez. O zaman olabilecek şekli bu olabilir. A sıfırdan büyük olduğunda. Bir de A'sının sıfırdan küçük olma durumuna bakalım. Şimdi A sıfırdan küçük olduğunda şöyle gelmiş olsun. Tepe noktası burada. T X burada.
Yine aynı şekilde M N kapalı aralığında demiş. Bu sefer de şöyle olmalı. T X ile M arasındaki mesafe T X ile N arasındaki mesafeden büyük olmalıymış. Yani M daha uzakta olacak burada. Şimdi M N kapalı aralığında dediğine göre. Şöyle alsak o zaman bu şartlara uygun. M burada, N burada olsa M'nin görüntüsü burası. N'nin görüntüsü burası. Yine F M F N'den küçük şartını da sağladı. Ve diyor ki T X ile M arasındaki mesafe, T X ile M arasındaki mesafe bunun tamamı. T X ile N arasındaki mesafe ise burası. Dolayısıyla M ile arasındaki mesafe N ile arasındaki mesafeden büyük geldi mi? Evet geldi. O zaman bu şekilde gelmesi lazım. Yani kolları aşağıya doğru olduğunda da M N'nin sıralaması bu şekilde olacak. İkisi de sağ tarafta olduğunda yine sağlamayacaktır. Biraz önce zaten örneğini yaptık. Peki e, bize bir de şunu söylemiş. Üçüncüsünde diyor ki M N T X'in arasında olması mümkün değildir demiş. E zaten burada sağ taraftakinde denemiştik. M N tam ortada geldiğinde, yani T X bunların tam ortasına kaldığında sağlamamıştı. Kollar aşağıya olma durumunda da deneyelim. Mesela yine şöyle geldi. M N tam ortada kalmış olsun. Şurası T X. M burada olsun, N burada olsun. Şimdi M'nin aldığı görüntü ve N'nin aldığı görüntüyü burada tam karşılaştıramayabiliriz. Yani aradaki mesafeyi de aynı şekilde karşılaştıramayabiliriz. Dolayısıyla bu şekilde gelmesi yine mümkün değil. Kollar aşağıya doğruysa ikisi de sol tarafta, kolları yukarıda doğruysa ikisi de sol, sağ tarafta olacak ve bu şekilde verdiği değerler de doğru olacak. Yani T X'in M N arasında olması da mümkün değildir diyoruz. O yüzden de doğru cevabımız burada hepsi geliyor. Beşinci soruda aşağıda ikinci dereceden fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Tepe noktaların apsisleri de sırasıyla T F ve T G olmak üzere A B uzunluğu kaç birimdir? Şimdi apsislerinden bahsediyor. F'nin burada e, apsisine baktığımız zaman, yani T, buradaki F kırmızı fonksiyon. Tepe noktası burası ve tepe noktasının apsisi o zaman buraya karşılık gelecek. Şuradaki noktamız T F. Aynı şekilde siyah fonksiyonu, yani G fonksiyonu tepe noktası burasıysa onun da yine aynı şekilde apsisi buraya karşılık gelecek. Burası T G ve aralarındaki mesafenin de altı birim olduğunu vermiş. Buradaki değerimiz şöyle yazalım. Burası T G. Buradaki değerimiz ise kolları yukarıya aşağı doğru olan da T F'nin apsisi. Şimdi buradaki A B uzunluğunu istiyor bizden. Nasıl yapabiliriz? Şöyle diyelim. Şimdi tepe noktasının olduğu yer, yani parabollerin tam orta noktası değil mi? Apsislerin, yani kolların normalde mesela bu şekilde verdiği zaman burası tepe noktasının buradaki kolları ise x ekseni kestiği noktalarsa bunlar. Bunların tam orta noktası tepe noktasının apsisi olacak. E, orta noktayı kullanabiliriz o zaman. Yani şöyle diyelim, mesela kolları yukarıya doğru olan parabol sıfır noktasından bir de A noktasından geçiyor. Apsislerinin toplamının yarısı buradaki G fonksiyonu tam orta noktasını verecek. Yani şöyle, buradaki değerimizin kolları yukarıya doğru olan dedik. Burası T G'ydi. Burası sıfır noktası, burası A noktası. Buradakileri aynısını taşıdım. Ben bu sıfır ve A noktaların apsislerini toplayıp ikiye böldüğüm zaman tepe noktasının apsisini, yani T G'yi bana vermiş olacak. Aynı şeyi burada e, F fonksiyonu için yapalım. F fonksiyonunu da bize şöyle vermiş. Sıfırdan geçiyor. Bir de B noktasından geçiyor. Tepe noktasının apsisi de T G olduğunu biliyoruz. E o zaman B ve sıfır noktalarının apsislerinin tam ortası T G olacak. Yani sıfır artı B bölü iki de bize T G'yi verecek. Apsislerin toplamının yarısı tepe noktasının apsisinin burada apsis değerini vermiş olacak. Şimdi biz neyi biliyoruz? T F ve T G. Bu arada bu e, kolları aşağıya olan F'ydi. Yani burası T G değil T F. T F ve T G arasındaki mesafeyi biliyoruz. O zaman bunların ikisini birbirinden çıkartalım. T F eksi T G diyelim. Burada kimin kimden çıkarttığımız tam böyle net olsun diye mutlak değer yapıyoruz. Yani negatif çıkmasın diye. Buradaki değerimiz sıfırlar zaten gittiği için burası A bölü iki. Buradaki değerimiz de B bölü iki. Çıkardığımız zaman yani buradan B bölü ikiden A bölü ikiyi yine mutlak değer içerisine çıkartıyorum. Bu paydalarımız eşit olduğu için zaten B eksi A bölü iki gelecek. Ve burası T F eksi T G'nin de altı olduğunu biliyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman da B noktası ile A noktası arasındaki farkın on iki birim olduğunu buluyorum. İster A eksi B yazın, ister B eksi A, mutlak değer olduğu için fark etmiyor. Bizden A B arasındaki uzunluğu istediği için de doğru cevabımız burada E şıkkı geliyor. Altıncı soru iki bin yirmi üç A Y T'de çıkmış bir Ö S Y M sorusu. A B C gerçel sayıları için demiş, çarpımları sıfırdan büyük olmak üzere fonksiyonu vermiş ve hangileri olabilir diye soruyor. Şimdi şunu yorumlayalım öncelikle. A çarpı B çarpı C sıfırdan büyük. Ne olabilir bu işaretler? Mesela hepsi artı olabilir. Hepsi eksi olamaz. İki tanesi eksi, bir tanesi artı olabilir. Başka zaten gelmiyor. Bu artı yer değiştirebilir sadece. Eksi artı eksi olabilir. Artı eksi eksi olabilir. Şimdi gelebilecek durumlar bunlar. Bunlara göre her bir grafiği yorumlayalım. Birinci grafiğe baktığım zaman kolları yukarıya doğru olduğu için A'sı bir kere pozitif. Kökler toplamına bakalım. Eksi B bölü A değerimiz. Şimdi köklerimizden negatif olan değerle pozitife baktığımız zaman pozitif değer daha grafik sağ tarafa kaydığı için pozitif değer daha büyük. Dolayısıyla kökler toplamı pozitif olur. Şimdi A pozitifse B negatif olmalı ki eksi ile eksinin çarpımından artı gelsin ve artı bölü artıdan da artı olsun. O yüzden bunun B'sinin de negatif olduğunu bulduk. Kökler çarpımına da bakalım. C bölü A değerimiz. Kökler çarpımı bir negatif biri pozitif olduğu için negatif olmalı. A pozitif olduğuna göre C negatif gelmeli. Böyle bir durum var mı? Hemen bakalım sağ tarafta. A, ne, A pozitif, B, C negatif. Evet var. Buradaki durumu sağlıyor. O yüzden birinci grafiği aldık. İkincisine bakalım. İkincisinde kolları aşağıya doğru. Kollar aşağıya doğru olduğu için A'sı burada şöyle yazalım. A'sı negatif geldi. Kökler toplamı aslında yukarıdakinin aynısı. Yine sağ tarafa yatık olduğu için, sağ tarafa doğru kaymış olduğu için kökler toplamı pozitif. Dolayısıyla aynı yorumlardan dolayı B'si yine negatif geldi. Kökler çarpımı da negatif olduğu için yine biraz önceki grafikteki yorumlardan yine bunun da C'si negatif geldi. E şimdi üçünün de negatif olma durumu buradaki değerlerin hiçbirinde yok değil mi? O yüzden bu şekilde grafik sağlamaz. İkincisi gitti.
Üçüncüsüne baktık. Üçüncüsünde de kollar yukarıya doğru olduğu için A pozitif. Kökler toplamı eksi B bölü A değerimiz. İkisi de negatif değerde olduğu için kökler toplamı negatif olmalı. A pozitifti. O zaman B de pozitif olmalı ki artı ile eksinin çarpımından eksi gelsin. Eksinin artıya bölümünden de eksi olsun. O yüzden B'si pozitif. Kökler çarpımına bakalım. C bölü A değerimiz. İkisi de negatif olduğu için kökler çarpımı pozitif olmalı. A değerimiz pozitif. O zaman C de pozitif olmalı ki artının artıya bölümünden artı gelsin. O yüzden C de pozitif. Hepsinin artı olma durumu var mı? Evet var. O zaman üçüncü öncülü de aldık. Doğru cevabımız da buradan bir ve üç geldi. Yedinci soruda aşağıda gösterilen ayakları parabol biçimde tasarlanmış sandalyenin kırmızı renkli kolçakları ayakları tepe noktalarına monte edilmiş. Oturma kısmı ayak üzerindeki A ve B noktalarına yer düzlemine paralel olacak şekilde monte edilmiş olup yerden yükseklikte sekiz birim verilmiş. A B arası altı birim, C D arası on birim ve kolçağın yerden yüksekliği kaç birimdir? Yani şuradaki yüksekliğin bize e, buradaki x uzunluğunu aslında istiyor. Şimdi baktığımız zaman da zaten buradaki nokta parabolün tepe noktası değil mi? Tepe noktası ise o zaman ben buradaki x'in x'in olduğu yeri y ekseni olarak alsam, burasını da x ekseni olarak alsam. E, dolayısıyla parabol tam tepe noktasından geçtiğinde y ekseninin olduğu yerde parabolü iki eşit parçaya bölmüş olacak. Ve buradaki tamamını C D'nin tamamını on birim vermişti. Bunları beş beş paylaştıracak. A B'yi altı birim vermişti. Bunları üç üç paylaştıracak. Ve tepe noktasının koordinatları ne olacak? Tam burası orijin olduğu için sıfıra, yüksekliği de zaten x birim, sıfıra x. Benden x'i istiyor. Şimdi burada C ve D x ekseni kestiği noktaları olduğuna göre D'nin koordinatları beşe sıfır, C'nin koordinatları da eksi beşe sıfır. İki noktasında geçtiği iki noktayı da biliyoruz burada. X ekseni kestiği noktaları biliyoruz. O zaman şunu kullanalım. Y eşittir A çarpı x eksi x bir, x eksi x iki. Y eşittir A çarpı x eksi beş, x eksi eksi beşten dolayı da x artı beş geldi. Sonra buradaki A'yı bulmak için de parabol üzerindeki bir noktayı daha kullanalım. O da mesela ister A ister B olsun fark etmez. B noktasının koordinatlarını yazacak olsak. B noktasının x eksenine olan uzaklığının zaten sekiz birim olduğunu biliyorum. Buradaki mesafede buradaki üçten dolayı da üç geldi. Yani B'nin koordinatları üçe sekiz. E o zaman ben parabolün üzerine bunu yazayım. X yerine üç, Y yerine de sekiz yazacağım. A çarpı burada üç eksi beş, üç artı beş. Yani sekiz eşittir A çarpı eksi iki çarpı sekiz. A değerimiz de buradan eksi bir bölü iki geldi. Yerine yazalım. Eksi bir bölü iki çarpı x eksi beş, x artı beş oldu. Daha sonra buradaki değerimizde bizden neyi istiyordu? Tepe noktasının koordinatları. Yani x'i sıfır olduğundaki ordinatını istiyor. X yerine sıfır yazarsak eksi bir bölü iki çarpı eksi beş çarpı beş yani artı yirmi beş bölü iki tepe noktasının ordinatını bana vermiş oluyor. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı geldi.
Sekizinci soruda M elemanı reel sayı olmak üzere fonksiyonlarının tepe noktalarından geçen doğru hem F hem de G'nin grafiğine teğettir demiş. Buna göre M kaçtır? Şimdi tepe noktalarından geçen doğru bunlara teğet olabilmesi için o zaman ikisi de, şimdi şöyle söyleyelim. Mesela şöyle bir doğrumuz var. Tepe noktalarından geçen doğru teğet olacaksa birinin tepe noktası burada, birinin tepe noktası burada. Mesela F'nin tepe noktası burası olsun, G'nin tepe noktası burada. Kollarımız zaten yukarıya doğru bu şekilde iki tane grafik olacaktır. Parabol grafiği olacaktır. Şimdi ancak bu şekilde geldiğinde bizim doğrumuz tepe noktalarına teğet olabilir. Yani bu ne demek? İkisi de aynı hizada olması lazım. Biri burada, biri burada olmuş olsa tam tepe noktalarından geçen doğru, buradakinin tepe noktası, buradakinin tepe noktası gelmemiş olabilir. O yüzden de bunlar ancak ne zaman olur? Bu doğrunun üzerinde olduğunda, yani bunların y'lerinin aynı olması lazım. Şöyle koordinatlarımızı çizdiğimiz zaman y değeri bu çizdiğimiz tepe noktasının, burada çizdiğimiz doğrunun y değeri aynı olması lazım. Görüntüleri, buradaki sonuçları aynı olmalı. Yani buradaki evet absisleri farklı değerlerde olabilir ama y değerleri, bunlara karşılık gelen y değerleri aynı olması lazım. E o zaman bakalım. Mesela ikisine tepe noktasının r'si ile başlayalım önce. R değerimiz birincisine baktığımız zaman eksi b bölü iki a dediğimiz zaman r'si üç geldi. Yani birininki sağ tarafta olacakmış. Diğerininkine bakalım. R eşittir eksi b bölü iki a'dan diğeri de eksi bir olacak. O zaman buradakinin tepe noktası r'si eksi bir. Bunun tepe noktası üç olacak. Burası o zaman e, buradaki değerimiz G'nin tepe noktası. Burası F'nin tepe noktası olsun. Daha sonra bunların dediğim gibi K değerlerinin eşit olması gerekiyor. Yani eksi birin görüntüsüyle üçün görüntüsü aynı olması lazım ki bu dediğimiz şartları sağlasın. Ben o zaman birincisinin yani F'nin tepe noktasının K değerini bulayım. X gördüğüm yere üç yazacağım. Buradan dokuz eksi on sekiz artı birden eksi sekiz geldi. Aynı şekilde burada da G'de de X yerine eksi bir yazıp bunun da K değerini bulalım. Buradan bir eksi iki artı M'den M eksi bir geldi. Dediğim gibi ikisinde K değerlerinin eşit olması gerektiği için eşit olacaklar. M eksi bir eksi sekize eşit. M de buradan eksi yedi geldi. Benden de onu istemiş. O yüzden de doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, ÖSYM tadında dört testini tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde orijinal sorular bir testi. Testimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.